Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Diş kaybı yaşandığında hem estetik hem fonksiyonel anlamda hızlı bir çözüm arayışı başlar. Ancak klasik implant tedavilerinde uzun süren iyileşme süreçleri birçok kişi için caydırıcı olabilir. Peki bu süreyi kısaltan bir yöntem olarak karşımıza çıkan immediate implant tam olarak nedir?
Immediate implantta immediate yüklemeyi de kastediyoruz. Yükleme dediğimiz protezinin, yani final protezinin verilmesi, fonksiyona girilmesi, yani çiğnemeyi de kazandırmak. Immediate yüklemede sanılanın aksine iki ay, üç ay gibi kemiğin iyileşmesini beklemiyoruz. Burada implantı kemiğin içine yerleştirdiğimizde edindiğimiz bazı kriterler var, değerler var. İyi bir sıkışma değeri mesela, o implantın oraya çok iyi tutunduğunu gösteren değerler var. Bunlara uyduğumuz zaman immediate yükleme yapabiliyoruz. Yani final protezi anında hastaya üretip kullanmasını sağlayabiliyoruz. İmplant tedavilerinin sonrasında hastanın uyumu biraz zamanla olur. Çünkü özellikle uzun süre dişsiz bekleyen hastalarda oradaki kaslar zayıflıyor. Hastanın dili, yanağı oradaki dişsiz olan bölgeye yayılmaya başlıyor ve bunun tekrardan yerine protez geldiğinde bir anda bir geçiş olmuyor maalesef. Orada bir adaptasyon olması gerekiyor. Bu da yaklaşık bir ay gibi bir süreden bahsedebiliriz.
İmplant tedavisi sonrası en önemli aşamalardan biri implantın ağız içinde doğal bir yapı gibi uyum sağlamasıdır.
Ne olacak bu süre içerisinde? Buradaki kaslar yeniden kuvvetle karşılaşıp yeniden o kuvveti taşımaya, yeniden e, güçlenmeye başlayacaklar. Mesela biz full e, implant yapılan hastalarda özellikle uzun süre dişsiz beklemiş ve bir anda dişler ağzında e, ve hemen çok kuvvetle çiğnemeye başlıyor ve ağrıları oluyor, baş ağrıları oluyor. Bunlarla karşılaşabiliyoruz. Biraz daha sabırlı olması, yumuşak beslenmeye devam etmesi ve bu adaptasyon için kendilerine izin vermesi gerekiyor. Sadece implant değil, yapılan tekniğin uygun olması, kemiğin uygun olması, multifaktöriyel e, zincirleme kriterleri alt alta koyduğumuzda uygun olduğunda immediate yüklemeyi de başarıyla uygulayabilmiş olur doktorlarımız.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.